Selamlar efendim. Bugün konumuz gördüğünüz üzere bir PlayStation 4 kontrol cihazını Android tablete bağlayacağız. Android tablet diye genelleme yapıyorum çünkü herhangi bir marka olması fark etmiyor. Yani ben de şu an TBS 6 Lite var ama sizde örneğin Huawei'nin bir cihazı vardır veya Oppo vardır, Casper vardır. X bir Android olması bizim için kafi. Yani bunu tek marka olarak düşünmeyin şu anda. Bağlaması çok kolay. Bundan önce bir şey söyleyeyim. Şurada bir yerde bir reklam görüyorsunuz şu anda. Bir program adı var. Bunun olmasının sebebini bir sonraki videomda zaten anlayacaksınız ne olduğunu. Ben normalde böyle şeyler kullanmam. Şimdi önce bir Bluetooth'u açalım. Enter diyelim. Ve arama esnasındayken controller'da PS tuşu ile Share tuşuna aynı anda basıyorum ve basılı tutuyorum. Bir kere yanıp sönecek. Aynen. Ve ben kendi tabletimde wireless control olarak görüyorum. Akabinde izin veriyorum. Ve artık bağlandı. Bu kadar. Bağlantıyı kurdu. Ve artık ben controller'ı direkt kontrol olarak kullanabilirim. Bakınız. Ben direkt burada navigasyon olarak kullanıyorum. Hatta. Asphalt 8'i indirdim. Asphalt 8 seçmemdeki sebep oyunu açar açmaz daha bu kontrolcüyü algılıyor ve bak şu tuş bu işe yarar, bu tuş bu işe yarar diye bana gösteriyor. Aklınıza gelen ilk soru şu olacaktır muhtemelen. Abi bunda PUBG oynanır mı? Call of Duty oynanır mı? Hayır. Ha tabii ki bunu yapabileceğiniz mutlaka üçüncü parti uygulamalar vardır. Direkt bunu o oyuna entegre eden bazı uygulamalar vardır ama onların güvenliğinden mutlaka emin olun. Çünkü hem oyun oynarken hem de bilgilerinizi karşı tarafa veriyor olabilirsiniz. Bu biraz bıçak sırtı bir iş. Tam emin olun onun gerçekten güvenli bir program olduğuna. İsterseniz yeniden devam edelim. Gördüğünüz üzere ben oyun içerisindeyken tıpkı PlayStation oynar gibi direkt burada oynayabilir durumdayım. İleri diyeyim. Bakınız. Paşalar gibi çalışıyor. Bazı emülatör var. PSP, PPP gibi emülatörler var. Sega veya işte Amstrad, Amiga emülatörleri var. Onlara da test ettim. Herhangi bir sıkıntı olmadan çalıştı. Özellikle PSP oyunlarında tablet gayet iyi çalıştı bu arada. Bakalım. Çarpı hatta L2 ziyadesiyle çalışıyor. Analog çalışıyor. Sol sağ çalışıyor. Bakayım. Tabii şu an şey yok. Bu boost falan kullanabiliyoruz. Yani gördüğünüz üzere oyunda bir PlayStation 4 kontrolcüsü gibi oyun oynamak nasılsa aynı şekilde oyun oynatıyor. Bu da böylece bir bilgi olarak kalsın. Efendim şimdilik yine bu kontrolcüyü daha aktif nasıl kullanırız ona baktık. Başka bir sunumda görüşmek ümidiyle şen ve esen kalın. AVM'lere hiç gitmeyin.